Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, bugünkü sohbetimizde cahiliye konusunu ele alacağız. Hilim kelimesinin zıttı olan cehil kökünden türeyen cahiliye, özel olarak Arapların İslam'dan önceki dini ve sosyal hayat telakkilerini, genel olarak da kişilerin ve toplumların günah ve isyanlarını ifade eden bir terimdir. Hilim kelimesi ise akıllı ve kültürlü olmakla kazanılan, beşeri münasebetlerde hoşgörülü, bağışlayıcı ve medeni davranışlar sergilemeyi sağlayan ahlaki erdem demektir. İslam'dan önceki dönemin temel ahlaki karakteri olan insanın gücüyle böbürlenmesi, kendisine güvenmesi, otorite tanımaması, keskin bir şeref duygusu ve benzeri hususlar cehil kavramı içinde mütalaa edilen huylardır. Aslında Kur'an'ın müşriklere yönelttiği eleştirilerin temelinde de onlardaki bu cehil ahlakı vardır. Zira müşrikler sadece akılları yatmadığı için inkar etmiyorlardı. Aynı zamanda onlar gurur, kibir, inat ve saldırganlık gibi hoyrat duyguları ve kötü alışkanlıkları yüzünden İslam'ın getirdiği eşitlik, kardeşlik, merhamet, sabır, tahammül, uzlaşma, barış gibi ilkeleri işlerine sindiremedikleri için inkarcılıkta direniyorlardı. Kur'an-ı Kerim'de Fetih Suresinde yer alan Hamiyetül Cahiliye, yani cahiliye küstahlığı tabiri onların bu uzlaşmaz karakterini ifade eder. İslam'dan önce cehil insanın şahsi bir vasfı kabul ediliyor, zıttı olan hilim ise çoğunlukla ahmaklık ve budalalık sayılıyordu.
Cahiliye devrinde fazilet kabul edilen birçok telakki ve gelenek Hz. Peygamber tarafından reddedilmiş ve yasaklanmış, buna karşılık o devir Araplarınca benimsenmeyen birçok husus da fazilet statüsüne çıkarılmıştır. Ki hilim vasfı buna en iyi örnektir. Ashab-ı kiram İslamiyet'in cahiliye örf ve adetlerini kaldırdığını söylerken, cahiliye kibir ve taassubunu sürekli çekişmelere ve savaşlara sebep olan kabilecilik anlayışı ve kan davasını, affa yer vermeyen barbar adetleri ve putperestliğin bütün unsurlarını kastediyordu. Habeş muhacirleri adına Necaşi ile konuşan Cafer bin Ebi Talib'in şu şekilde konuşmuştur. Ey hükümdar! Biz cahiliye zihniyetine sahip bir kavimdik. Putlara tapar, ölü hayvan eti yer, fuhuş yapardık. Akrabalık bağlarına riayet etmez, komşularımıza kötülük ederdik. Güçlü olanlarımız zayıfları ezerdi. Bu sözler cahiliye kavramına ashab-ı kiram döneminde nasıl bir mana yüklendiğini anlamak için dikkat çekicidir. Hz. Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimiz cahiliyeye geçmişte kalan bir dönem olarak bakmamış, aksine bunun her fırsatta tekrar ortaya çıkabileceğini düşünmüş ve bu yönde uyarılarda bulunmuştur. Mesela bir zamanlar düşman iki kabile iken Hz. Peygamber'in önderliğinde güçlü sevgi bağlarıyla birbirine bağlanmış olan Evs ve Hazreç'ten bazı kimseler dostane bir şekilde sohbet ettikleri sırada Müslümanların birlik ve beraberliğini kıskanan bir Yahudi iki kabilenin eski rekabetlerini hatırlatan bazı şiirlerle onları tahrik etmişti. Tarafların silaha sarılarak dövüşmek üzere harekete geçtiklerini öğrenen Hazreti Peygamber kendilerine şöyle hitap etti. Ey Müslüman topluluk! Allah'tan korkun. Ben aranızda bulunuyorken Allah sizi İslam'a kavuşturmuş, onunla müşerref kılmış, cahiliye zihniyetinden kurtarmış, küfürden uzaklaştırmış ve sizi birbirinize dost kılmışken nasıl oluyor da yine cahiliye davasıyla birbirinize düşebiliyorsunuz?
Cahiliye davası, cahiliye çağrısı demektir. Bir kimsenin kabile mensuplarından yardım istemek için onlara "Ey filan oğulları, yetişiniz" diye bağırmasıdır. Bu çığlığı işiten kabile halkı toplanarak çağrıyı yapan kimseye haklı veya haksız, zalim veya mazlum olsun yardım ederdi. İslamiyet kabile taassubuna dayanan bu şekilde yardımı ve kan davasını kaldırmış, ihtilafları adalet ve hukuk kuralları çerçevesinde halletme yolunu tutmuş, suçun ferdiliği esasını kabul etmiş, bundan dolayı cahiliye davasını sürdürmeyi ve bu şekilde davete icabet etmeyi de büyük günah saymıştır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz cahiliye davasıyla hak iddia eden kimse bizden değildir buyurmuştur. Bir gün Ensar ile muhacirler arasında meydana gelen benzer bir tartışma üzerine de Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Şu cahiliye çığlığını bırakınız, o ne kötü şeydir. Değerli müminler, İslamiyet tevhid inancıyla birlikte insan şerefine yakışmayan bütün kötü adetleri ortadan kaldırmıştır. Hem hukuki hem de ahlaki cephesiyle cahiliye ruhu ile sonuna kadar mücadele etmiş, sefih, gayri ahlaki ve zalimane davranışlara son vermiş, cahiliye zihniyetinin bütün tezahürlerini ortadan kaldırarak yerine hilimden kaynaklanan davranışların hakim olduğu yeni bir hayat düzeni kurmuştur. Veda haccındaki meşhur hutbesinde Hz. Peygamber Efendimiz cahiliye devrinin ribasını, kan davasını, hac hizmetlerinden olan sikaye yani su sağlama ve sidane yani Kabe'nin bakımı onarımı dışındaki dini gelenek ve uygulamalarını yasaklamış, ortadan kaldırmıştır. Değerli müminler, sohbetimizi şöyle bir dua ile bitirelim. Allah'ım, ayaktayken beni İslam ile koru. Hakkımda hiçbir düşman ve hasetçinin isteğini yerine getirme.